Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Aslında bugün daha farklı bir heyecan var bizlerde. Sizlerle yüz yüze tanışmamızın ilk videosu olacak. Bu bağlamda çok heyecanlıyız arkadaşlar ve aynı zamanda da mutluyuz. Yani sizlerle çok daha büyük ve geniş bir aile olduk. Bizler Adana Ceyhan'da yaşayan küçük bir aileyiz. Ama sizlerle ailemizin sayısı arttı, genişledik ve çok daha mutlu büyük bir aile olduk. Şimdi biz küçük çiftliğimizde hindi yetiştiriciliği yapıyoruz. Yaklaşık altı yedi yıldır. Küçükbaş hayvan besliyoruz. Bıldırcınlarımız var. Köy tavuklarımız var. Güvercinlerimiz var. Hint horozlarımız var. Ama bunların hepsinin yanı sıra beyaz Kanada hindisi yetiştiriciliği yapıyoruz. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben yaklaşık altı yıl önce hindi yetiştiriciliğine başladık. İlk önce Amerikan bronz hindi ile başladık. Tabi akabinde yaklaşık bir yıl gibi bir zaman zarfından sonra renk değişikliği ihtiyacı duyduk. Yani bu aslında renk değişikliğinin sebebi de hobi maksatlı görsel olaraktan beyaz Kanada hindilerine merak saldım. Ama araştırmalarım sonucunda vardığım kanı, tabii ki mutlaka bunu başka arkadaşlarımız da Türkiye içerisinde başarmıştır. Bu imkansız bir şey değil. Yani biz olmayan bir ırkı yaratmadık. Ama şu şekilde ben kendim yaptım. Yaklaşık altı yıl önce iki tane etlik beyaz Kanada hindisi dişisi temin ettim. Bunlar yaklaşık yirmi beş kiloydu arkadaşlar. Yani dişi olmasına rağmen yirmi beş kiloydu. Ve bu hayvanların erkekleri otuz otuz beş kiloya kadar çıkıyor arkadaşlar. İnternette bunların YouTube'da ve sosyal, bazı sosyal mecralarda örnekleri var. Ama bu hayvanlar kesimlik üretildiği için ömürleri çok uzun değillerdi. Mantık şuydu. Aslında Kanada hindileri Hollanda beyaz hindileriyle bronz hindinin, yani etlik Hollanda hindisiyle bronz hindinin kırılması sonucu obez genlerin taşınarak oluşturulan bir ırktı. Etlik insanların protein kaynağını daha üst seviyede gidermek maksatlı bir ihtiyaçtan doğan gereksinimdi. Yalnız hayvanlar Üretim maksatlı değil de tüketim maksatlı oluşturulduğu için dokuz, on, on bir aylıkken bunlar kesime gidiyordu. Tabii ki üst seviyeden, yani nasıl diyeyim, erkek beyaz Kanada hindileri etlik, etlik özellikle. Benim söylediklerimin tamamı etlik beyaz Kanada hindisi için geçerlidir. Bazı arkadaşlarımız işte etlik mi normal Kanada mı diye ayrım yapabilir ama bu ırkın ilk üretiliş maksatlı, tüketilmek maksatlı etlik beyaz Kanada hindisi olarak üretilmiştir. Çok ağır kilolara varır. Bunun mantığı da genetik bilimine dayanaraktan bir hayvanın obez geninin aktarılması sonucu oluşturulur. Şimdi biz kendi ihtiyacımız doğrultusunda dört beş yıl önce hindi, hindi yetiştiriciliğine heves sardıktan sonra yani biraz da görseli olsun bu işin dedik. Yani işin aslı buydu. Biraz da görsele önem verdiğimiz için. Ama hayvanı şöyle bir araştırdığımızda görsel olarak çok ağır kalıyorlardı. Yani görsel bir zevk gözümüze hitap etmiyorlardı. Biz de şu şekilde bir yola başvurduk. İki tane beyaz etlik Kanada hindisi dişisi temin ettik. Ve kendi köy hindisi ya da Amerikan bronz hindi dediğimiz erkekle çiftleştirdik. Kendimizce mantığımız obez genini kırabilir miyiz düşüncesiyle yola çıktık. İlk sene civcivlerin tamamı, yani yumurtaların tamamından yaklaşık dokuz on tane civciv alımı oldu. Bunların tamamı bronz hindi renginde çıktı. Yani biz dedik ki galiba bu iş olmayacak. İkinci sezon bronz yavrularımızdan ve annelerden, annelerden özellikle yine beyaz Kanada hindisi, etlik Kanada hindisi dişilerimizden bu sefer on tane de bir tane beyaz yavru çıktı. Geçen seneki beyaz anne babadan, anneden gelen bronz hindi dişilerimizde ise şaşırtıcı derecede birer tane de onlardan yavru çıktı, beyaz renk. Ve bu şekilde bu şekilde eleme, eleme yöntemiyle beyazlarımızı bırakarak, bronz hindileri azaltarak üretimimize devam ettik ve çıkan nesillerin her geçen kuşak daha sağlıklı, daha uzun ömre sahip, görsel olarak daha hareketli, kilo olarak da erkeklerimiz yirmi kiloya kadar çıkıyor, dişilerimiz ise on kilo, on bir kiloya kadar kalıyor. Yani aslında istediğimiz bir sonuçtu bu. Ama bu sonuca kolay ulaşamadık arkadaşlar. Yaklaşık dört beşinci kuşak sonrasında istediğimiz verimi almaya başladık.
Aslında geçen seneye kadar verimimiz tam istediğimiz seviyeye geçen sene gelmişti yani. Çünkü artık yüzde on civcivler yumurtalarımızdan çıkan beyaz renk sayımız yüzde onlardan yüzde seksenlere kadar çıktı. Şu an artık beyaz anne babanın altından aldığımız yumurtalarımız yüzde seksen beyaz çıkıyor. Ha bu yüzde on hala Amerikan bronz hindi civcivi veriyor ve yüzde on da ikisinin melezlemesi sonucu siyah bir köy hindisi diye tabir ettiğimiz bir renk çıkıyor. Bu şaşmaz, mutlak surette çıkıyor arkadaşlar yani. İstediğimiz sonuca vardık. Sosyal medyanın da gücüyle de arkadaşlar, yani YouTube kanalımız olsun, Facebook adresimiz olsun, işte Instagram hesaplarımız olsun, buradan ulaşan, bize ulaşan arkadaşlarımıza bu işi ticaret boyutuna çevirdik. Yumurta ve civciv satışımız var. İlerleyen sezonlarda damızlık hayvan satışımız olacak. Yani bundan iki üç yıl önce bana deselerdi ki ya hindi üreteceksin ve bunu ticarete çevireceksin deselerdi, benim böyle bir planım yoktu. Ama arz ve talep oluşunca biz de üretimimizi arttırmaya karar verdik. Evet arkadaşlar, arz ve talep oluşunca biz de üretimimizi arttırmaya karar verdik. Şimdi aslında hindi yetiştiriciliğinin size püf noktalarını anlatmak istiyorum. Yani bizler çok fazla içe kapalı bir bilgi sistemini benimsemiş insanlar değiliz. Yani bu işin püf noktasıdır hiçbir zaman demedik ve insanlara bildiklerimizi aktarmaya çalıştık. O yüzden aslında bilginin paylaşılmasının kutsallığına inanan insanlarız. Evet, bunlar da bizim üç tane damızlık erkeğimiz. Yani bir hindi nasıl yetişir? Yumurtadan ergenlik dönemine kadar, kuluçka süresine kadar bunları aktaracağım. Aslında bir hindi dişileri dokuz aylık olduğunda ergenliğe ulaşır, erkekleri ise yaklaşık on on bir aylıkken eşleme ve ötme hareketleri gerçekleştirir. Bunun neticesinde olaraktan verimli bir dişi ile verimli bir erkek ortalama on on bir aylıkken eşleşirler arkadaşlar. Aslında Vücutsal gelişiminin yanı sıra mevsimsel faktörlerin hindilerin çiftleşmesinde çok daha büyük etkisi var. Yani bu ne demek arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. Bu sezon ikinci ayda aldığımız bir yavru ile yine bu sezon yedinci ayda aldığımız yavru da aynı önümüzdeki sezonun havalar ısınmasıyla Şubat ayında takriben eşleşmeler görülüyor. Yani aslında mevsimsel faktörlerin de çok büyük etkisi var eşleşmede. Ama biz vücutsal gelişimini tamamlamamış dişilerin Ocak ve Şubat aylarında eşleşmesini pek önermiyoruz. Çünkü dişimiz ufak kalıyor ve bu da eşleşme problemleri, hatta dişiyi kaybetmeye kadar gidebiliyor. O yüzden dişilerimiz vücutsal gelişimini tamamladıktan sonra biz erkeklerimizin yanına katmaya özen gösteriyoruz. Ve Ocak-Şubat gibi havaların ısınmasıyla hindilerimiz eşleşme dönemine girmiş oluyor. Hindilerde eşleşme süreci nasıl işliyor arkadaşlar? Normalde bir dişi eşleşmeye başladıktan sonra bir hafta on gün boyunca hemen hemen her gün yoğun bir eşleşmeye giriyor. Bu sayede yumurtalarının çoğunu döllediği için ilk eşleşmeden on üç on dört gün sonra yumurtlamaya başlıyor. Ya tabii ki şimdi yaratılmış her canlı mükemmel yaratıldığı için ilk önce hayvan kendi eksikliğini kendi hissediyor yumurtlama süresince. Eğer ki bir eksiklik kaynaklandığında tekrardan eşleşme ihtiyacı duyuyor ve eşleşiyor. Bunun akabinde arkadaşlar hindilerimiz her karında, her batımda ya da her yumurta diziliminde yaklaşık yirmi üç yirmi dört yumurta yaparlar. Ve biz bu işin, yani biz bunları çok fazla tüketim maksatlı düşünmediğimiz için, üretim maksatlı düşündüğümüz için bir sezonda ne kadar çok yumurta alırsak bizim için o kadar iyi bir sezon geçmiş oluyor. Bu maksatla da ne yapıyoruz arkadaşlar? Batımını tamamlamış, yani yirmi üç yirmi dört yumurta yapmış ve akabinde kurk olmuş hindilerimize bir müddet yumurtaya yatırdıktan sonra, bakın bunu çok iyi mantığını algılamanızı istiyorum. Bir hafta on gün yumurtaya yatırdıktan sonra Veyahut kuluçka süresini tamamladıktan sonra, yani yirmi sekiz günde yatırabilirsiniz. Civcivleri altından alıyoruz. Dişimizi fazla vakit kaybetmeden hemen erkeklerimizin yanına atıyoruz. Çünkü civcivini kendi büyütmeye bıraktığımızda, yani altında bıraktığımızda yaklaşık bir anneden, bir damızlık dişimizden üç ay gibi bir zaman zarfını kaybetmiş oluyoruz. Ama bizim dediğimiz bu mantıkla ilerlediğimizde civcivleri altından alıp anneyi tekrar sürünün içerisine kattığımızda anne çok kısa sürede tekrardan eşleşme ihtiyacı duyuyor. Fazla değil, üç dört gün sonra tekrar eşleşiyor ve yaklaşık on dört on beş gün sonra tekrar yumurtluyor. Bu sayede bir sezonda anneden yaklaşık üç batım yumurta almış oluyoruz. Yani yetmiş beş seksen yumurtaya denk geliyor. Ve bu sayede de bir anneden iyi bir verim almış oluyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi civcivlerimiz çıktı. Anne altından aldık. Ha biz hiç mi anne altında büyütmüyoruz? Tabii ki büyütüyoruz. Biz ilk başta sezonun başında bize avantaj sağlasın diye. Çünkü sezonun başında ne kadar civciv alırsak bizim için o kadar iyi sonuçlar oluyor. Hangi anlamda? Ya civciv çok daha rahat büyüyor. Hastalıklara yakalanma ihtimali düşüyor. Bu mantıkla sezonun başında bize avantaj sağlamış oluyor. Ha sonrasında biz zaten anne altından büyüyen civcivleri kuluçkada ya da anne kucağında büyüttüğümüz civcivlere tercih etmiyoruz. Neden? Çünkü anne altında büyümüş civcivler damızlık adayı için çok daha mükemmel hayvanlar haline geliyorlar. Çünkü hindiler hala yüzde onunu evcilleştiremediğimiz hayvanlar. Ve bu yüzde onluk evcilleştirilemeyen gen hattından dolayı hayvan içgüdülerini kaybetmemiş ve bu içgüdüler anne altında büyüyen civcivlere daha iyi aktarıldığı için biz damızlık seçimimizde, mesela biz damızlık hayvanlarımıza işaretleme de yapıyoruz. Bakın mesela bu erkek hindimizin ayağında mavi bir toka var. Bu onun dört nesil önce veya üç nesil önce anne gen hattının çok iyi bir hattan geldiğini gösteriyor. Biz işaretleme yaparak da damızlık gen hattımızı takip ediyoruz arkadaşlar. En iyi hayvanı damızlığa ayırıyoruz. Evet, bahsetmek istediğim konu şuydu. Damızlık seçiminde biz anne altında büyümüş, gen hattı civcive aktarılmış bilgileri tercih ediyoruz. Civcivleri tercih ediyoruz. Bu sayede bizim sürümüz çok daha sağlıklı bir şekilde hayatını idame ettiriyorlar ve bilgi akışı yavruya çok daha güzel bir şekilde geçiyor.
Evet, civcivimiz çıktı. Konumuza geri dönecek olursak. Civcivimiz çıktı. Yapılan en büyük hata. Abi bu hayvanın anatomisi bir tavuğunkine sahip değil. Veya tavuğunkine benzemiyor dahi. Ama biz ne yapıyoruz bu hayvana? Etlik civciv yemi veriyoruz ya da başka bağırsak sistemine ve anatomisine uymayan düşük enerjide yemler veriyoruz. Yapılan en büyük yanlışlıklar bunlar. Biz civcivlerimize ilk sekiz hafta hindi civcivi büyütme yemi vermeliyiz. Yaklaşık yüzde yirmi altı proteine sahip. Çünkü etlik civciv yemi yüzde on sekiz proteinde kalıyor. Yani yaklaşık sekiz puan, on puan çok büyük bir protein anlamında değerli bir sayıdır. Tavuğa yetebilir bu protein ama hindi civcivine yetmez arkadaşlar. Ve bağışıklık sistemine de uygun değil, metabolizmasına da uygun değil. O yüzden hayvanlarımız on on beş günlük bandı aşsa dahi gerilemeye başlıyor ve sonucunda da civciv kaybetmeye kadar gidiyor. Biz o yüzden mutlak suretle hindi civcivi büyütme yemi ilk sekiz hafta veriyoruz. sekiz haftadan sonra hindi büyütme yemine geçiyoruz. Bunun mantığı da protein biraz düşer arkadaşlar, enerjisi artar yemin. Bu sayede de daha sonraki yaklaşık iki aydan sonraki vücutsal ihtiyaçlarını karşılayacak hindi büyütme yemine geçmiş oluyoruz. Akabinde de doğal gıdalarla beslediğimizde işte ottu, ısırgandı, başka yeşillerle beslediğimizde çok sağlıklı bir şekilde hindilerimizi kaybetmeden büyütebiliyoruz. Büyüme sırasında karşılaşacağımız rahatsızlıklar arkadaşlar. Bunlardan en büyükleri, e tabii ki biz şimdi altmış günlük aşılarını yapıyoruz. Bu nedir? Veba kıran aşısı diye dediğimiz, yani isim belirtmemize gerek yok arkadaşlar. Hangi veterinere giderseniz gidin, veba kıran aşısı dediğinizde bunu size temin edecektir. Ben hiçbir ilaç ismi vermeyi tasvip etmiyorum, benimsemiyorum da. Aslında mantık olarak kıran ilaçlarının haricinde ben kolay kolay hayvanlarıma, sürüme herhangi bir ilaçla onların doğal bağışıklık sistemini çökertmek istemiyorum. Çünkü ilaca alışan bir hayvan zamanla bir sonraki genlerde, kuşaklarda ilaca karşı bir bağışıklık kazandığı için hastalıklarla mücadele edemez haline geliyoruz. O yüzden çiçek aşısını mesela bizim bir takipçimiz vardı. Şu an ismini hatırlayamayacağım.
Abi çiçek aşısının yan etkilerinden bahsetti. Gerçekten arkadaşımız doğru söyledi. Çiçek aşısı hayvanlara çok da, özellikle hindi konusunda bahsediyorum arkadaşlar. Benim bütün cümlem hindi, bütün kanı şeylerim, bilgilerim veya önerilerim, her cümlem hindi için geçerlidir. Hindiler zaten büyüdükçe bağışıklık sistemi artan canlılar oldukları için çiçek aşısı, çiçek hastalığı hindileri sadece birazcık sekteye uğratıyor. Evet, kısa sürede yara losyonlarıyla ve basit bir antibiyotik tedavisiyle on on beş günlük bir zaman zarfında çiçek hastalığını geçirebiliyor, atlatabiliyoruz yani. Ama hiç çiçek geçirmemiş bir hayvana çiçek aşısı yaptığımızda hayvanımızda bazı problemler meydana gelebiliyor. Ama yine de son karar sizlerindir arkadaşlar. Ben çiçek aşısını tasvip etmiyorum. Çiçek olduktan sonra on günlük bir tedavi yöntemiyle bu şekilde sonuca ulaşmayı tercih ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hindimiz civcivden çıktı. Büyüttük. Hastalıklarla mücadele ettik. Sezon sonunda yaklaşık dediğim gibi on on bir aylık olduğunda ve hava şartları mevsimsel durumlarda gerçekleştiğinde büyüttüğümüz civcivlerden sezona Ocak, Şubat aylarında verim almaya başlıyoruz. Şimdi benim demek istediğim asıl biz şu ayrımı, arka sosyal medyada bu konuda çok büyük tartışmalar var. İşte beyaz Kanada hindisi, etlik Kanada hindisi, şöyle böyle. Abi ben kendi hindilerime ikinci nesil beyaz Kanada hindisi diyorum. Çünkü ben bunların obez gen hattını kırdım ve daha sağlıklı, daha uzun ömre sahip, görselini beyaz Kanada hindisinden aldığım ama hareketliliğini ve gen hattını yüzde elli yüzde elli köy hindisi veya bronz hindiden gelen bir ırk meydana getirdim. Daha uzun ömre sahip ve görsel keyfi de çok güzel arkadaşlar. Bizim hindilerimiz bu statüdedir. Evet arkadaşlar, hindi konumuz bu şekilde şimdilik sona ermiştir. Ama aklınıza takılan sorularınız olursa kanalımızdan bize ulaşırsanız, her zaman dediğim gibi biz bilgiyi paylaşmayı seven insanlarız. Bu anlamda bugüne kadar hiçbir arkadaşımızı geriye çevirmedik. Elimizden geldiğince arkadaşlarımıza yardımcı olmaya çalıştık. Ama yine de önerim her zaman için bir problem karşısında veteriner hekime danışılması ve onun yönlendirilmesiyle tedavi sürecini başlatmanızdır arkadaşlar.
Evet, şimdi buradan bu sezonluk büyütmüş olduğumuz hindi yavrularımıza geçelim. Arkadaşlar bunlar bu sezonluk büyüttüğümüz hindi yavrularımız. Gel, gel, gel. Gelin çocuklar, gelin. Evet, bir maşallahınızı alırız arkadaşlar. Şimdi bu hindilerimizden Erzurum'da Kasım abimize sözümüz var. iki artı bir ona hediye edeceğiz. Kasım abi buradan sana da selamlar abi. Emanetlerim biz de Allah'ın izniyle büyüyor. İnşallah biraz daha büyüsünler. Senin emanetlerini Erzurum'a yollayacağım abi. Evet, biz bu sene dediğim gibi biraz bizden yumurta talep eden arkadaşlarımızı düşünerekten ilk önce onların ihtiyaçlarını karşıladık. Biraz aslında kendi adımıza geç kaldık. Ama yine de nasibimiz bu senelik bu kadarmış. Kazasız belasız bunları büyütürsek inşallah sezona çok daha güçlü bir şekilde gireceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi bir ufak yavrularımızın yanına geçelim. Evet arkadaşlar, bunlar da yani bu sezonun son yavruları sayılabilir. İnşallah bunları da büyütürsek kendi adımıza güzel bir sezon geçmiş olacak. Evet, burada da biraz yavrularımız var. Tabi bunların içinde biraz da tavuk civcivimiz var. Evet arkadaşlar, bunlar da güvercinlerimiz. Aslında daha önce daha ufak bir kümeste duruyorlardı. Bu kümesi onlara yeni yaptım ve gayet güzel oldu bence. Evet, buradan biraz da İstanbullarımızın yanına geçelim. Aslında güvercinlerimizin yeri gayet serin de oldu burada. Evet, bunlar bu senenin yavruları. Oğlum, yeni yeriniz nasıl? Kümesleri de buraya taşıdım. Cevizin altı gayet serin olduğu için. Evet, bu bizim Fesli. Evet, bu Fesli'nin oğlu. Ne yapıyorsun? Alıştın mı yeni yerine?
Evet, burada bizim Arap horozumuz var. Oğlum. Bu kendi kendine tüyünü yoluyor ama aslında kendi mi yoluyor bilemiyorum da. Muhtemelen kendi yoluyor bence ya. Evet, burada da bu senenin cücüğü, bu erken horoz oldu. Bunu ayırdık arkadaşlar. Çık oğlum oradan. Çık çık çık. Evet, bunlar da diğer kardeşleri. Gel cücü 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 cücü. Evet arkadaşlar, Hint horozlarımızla sizlere veda edelim. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olursanız gerçekten bizi çok mutlu edersiniz. Kanalımıza desteklerinizi her daim bekliyoruz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yaparsanız bizleri mutlu edersiniz. Evet, bugünlük bizlerden bu kadar. İlk yüz yüze tanışma videomuzdu. Tekrar tekrar söylemek gerekirse kendi adımıza sizlerle beraber çok daha büyük bir aile olmaktan mutluluk duyuyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.